Ramazan süresince hangi gıdaları tüketmeye özen göstermeliyiz? Ramazan ayında kilo vermek mümkün müdür? Gün boyu tok tutacak ve susatmayacak yiyecekler hangileridir? Ramazan ayına özel beslenme önerileriyle uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun az sonra konuştukça da.
Uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun programımızın konuğu. Hoş geldiniz.
Hoş
Merhabalar.
Uzun bir isimle.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Ramazan ayı çok kıymetli bir ay ama tabii ki beslenmemize de dikkat etmemiz gereken çok önemli bir süreç aslında. Kimileri kilo verirken kimileri de kilo alıyor. Ramazan ayında nasıl beslenmeliyiz?
Özlemciğim bu kadar da dikkat etmeyelim. Ben böyle mi iftar açacağım?
Dikkat etmeyin. Öyle olur mu?
Süt.
<laughs> Heh, olmaz.
Böyle bu, bu değil herhalde yani. Bunun yanına bir sarma dolma mantı koyarız herhalde.
Evet.
Tabii onları da dönem dönem ekliyoruz ama bu öncelikle hani, e, örnek bir sahur, e, menüsüydü hocam.
Ha, dönem dönem. Örnek, örnek.
Örnek, korkmayın bu kadar değil.
Sözünüzü kestim ama ben dayanamadım bir.
Korkmayın, o kadar sert değil. Evet, evet.
Bu, bu kadar değil tabii ki.
Evet.
Bütün Ramazan'ı böyle geçirmeyeceğiz, merak etmeyin. Öncelikle, e, Ramazan ayı doğrudan aslında beslenmenin, e, iç içe olduğu bir ay. E, bu ayda iftar, e, sahur dengesi çok önemli. Mesela birçok insan, özellikle çalışanlar sahursuz oruç tutmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da kan şekerinin çok hızlı düşmesine, iftarda aşırı yemeye, sonra mide rahatsızlıklarına ve çeşitli hastalıklara da neden olu-, oluyor akabinde. Dolayısıyla biz Ramazan'da dengeli ve yeterli beslenmeyi öneriyoruz. Hani bazı kişiler Ramazan'ı kilo verme ayı olarak görüyorlar. Bu da uzun süreli açlıktan kaynaklı. Oysa ki Ramazan bir, e, kilo verme yöntemi değildir. Daha çok böyle popüler diyetlerle de, e, karıştırılabiliyor.
Evet.
Biz aslında Ramazan orucunu tam olması gerektiği gibi, e, sahurda kahvaltılık ufak atıştırmalıklar yaparak, iftarda da bütün besin gruplarından dengeli beslenerek ve iftardan birkaç saat sonra egzersiz, akabinde ara öğün yaparak, e, günü tamamlamalarını rica ediyoruz. Çünkü Ramazan ayı otuz gün, e, ilk birkaç gün evet belki rahat geçirebiliriz ama bütün Ramazan ayını rahat geçirebilmek için de yeterli, dengeli ve düzenli beslenmemiz gerekiyor.
Ne güzel anlattınız vallahi.
O, evet, o zaman yani çok güzel anlattınız. O zaman şimdi hani ben kendimden de örnek vereyim. Ee, tabii ki dediniz çalışanlar için çok da dörtte falan kalktığım zaman bir uykum dağılıp da sabah da bizim hasta sayımız art fazla.
Evet, uykusuz kalıyorsunuz tabii. Öyle bir sıkıntı var.
Ben en son yatmadan bir suyumu falan içip yatıyorum ama kilo veriyorum ben Ramazan'da dört beş kilo veriyorum. İftarda ama biraz yoğun yiyoruz. Bir de şeker problemi varsa peki bu zaman iftara açıldığında nasıl bir sıralamayla beslen iftarımızı açmalıyız? Bir önce şekeri mi dengelemeliyiz? Yavaş yavaş mı yemeliyiz?
Tabii.
Neler yemeliyiz iftarda? Önce buradan başlayalım.
Şöyle hocam, öncelikle, e, iftarımızı açarken yaklaşık iki su bardağı ölçüsünde bir su içmemiz gerekiyor. Akabinde, e, bir iki baş parmak kalınlığında hurma veya iki yuvarlak kuru kayısı.
Kudüs hurması mı, Medine hurması mı?
Ben Kudüsçüyüm. Çünkü <laughs>
Medine hurması daha doğal değil mi? Öyle bir konuştumuştum aktarlarla.
e, Kudüs hurması daha böyle etli ve hani insanın gözünü doyuran bir
Etli kocaman. Ben de onu seviyorum. Evet, tatlı bir de
Evet, ben de onu seviyorum.
hurma.
şekerli.
Öbürü kuru geliyor bana.
Aynen, diğeri hem daha şekerli, kuru olmasından kaynaklı.
Hmm.
Hı.
O yüzden Kudüs hurması, e, besleyici özellikleri bakımından daha çok tavsiye edilenler.
İnşallah herkes ulaşabilir inşallah. Evet.
İnşallah tabii ki ulaşamayanlar için de kayısı, incir, e, kuru üzüm ya da kuru erik de bir seçenek.
Kayısı.
Neden öz-, öncelikle kuru meyveyle başlıyoruz? Şöyle hem kan şekerini hızlı yükseltici bir özelliği var.
Dengelemek.
Tabii ki uzun süreli açlıktan sonra e, aynen kan şekerimizi bir yükseltiyoruz.
Regül etmek lazım.
Akabinde de, e, bu tarz meyveler posa içeriği yüksek oldukları için Sindirim sistemini de hızlandırıyor.
Hı.
Sonrasında bir mer- mercimek çorbası, domates çorbası, tarhana, daha çok böyle sebze ağırlıklı olan.
Çorbamız.
Peki bunu pideyle tüketmek istersek sorun mu oluyor?
Sebze.
Hemen ona da geliyorum Özlem Hanım.
Ya ama çok güzel kokuyor çünkü.
<chuckles> Evet, böyle sıcak sıcak on bir ay beklediğimiz pideler soframıza.
Ay işte bir de o ay çıkıyor ya, yani ben de mesela Ramazan güllaçlı pidedir benim için anlamı yani yiyecek olarak.
Bir de küncülü oldu mu yeme de ya, yeme bakalım yani. Küncülü küncülü çok daha güzel oluyor pideler. Neyse evet.
Evet ama sağlığımız için bir haftada bunu bir ya da birkaç kez yapmak yeterli olacaktır.
Dikkat etmek lazım.
Ee, ilk beş dakika aynen e, suyumuz, hurmamız, çorbamız tükettikten sonra bir beş dakika ara verip sonrasında tabii bu arada namaz kılınabilir, işte bulaşıklar yerleştirilebilir, bir hareket olması gerekiyor.
Çorbalarımız. Ara veriyoruz.
Ee, sonrasında da ana yemeği, ama bu ana yemeğin de çok ağır olmaması lazım. Mesela et tarzı istiyorsak bunları ızgara yapabiliriz ya da yağsız, e, birçok sistem gelişti artık, e, bir tatlı kaşığı yağda pişiriyorsunuz, isim vermek istemiyorum.
Evet. Hı hı.
Evet.
Ya da işte, e, tost makinesinde, fırında yapabilirsiniz. Bunları sebzelerle bir-, birleştirebilirsiniz. Dolayısıyla gün içinde alamadığımız besinleri şeker olarak, nişasta olarak değil, protein, yağ, karbonhidrat dengeli olarak almamız daha uygundur.
Proteinlerde.
Mesela Ramazan pidesinden örnek verdik. Ramazan pidesini haftada üç kez, e, elli gram, yani yaklaşık şöyle bir el büyüklüğünde, e, iftarda tüketmemiz uygundur.
Hı hı. Hı.
Çünkü bu beyaz undan yapılan bir ürün olduğu için sahurda tükettiğinizde aynen hem tok tutmayacak hem de sahur yapıp hemen yattığımız için de hızlı bir yağlanma özelliği olabilir.
Geç tüketmemek lazım. Doğru. Zaten sahurda tüketeceğimiz sağlıklı bir e, tarif vereceğiz birazdan izleyicilerimize.
İşte orada bir hata yapılıyor. Ekmek doygunluk vermez. Ekmek doyurmaz. Ekmek bir keyif işidir. Yani pide yemek değil mi?
Evet.
Doyurucu besinler farklı. Neler doyurucu besinler? Mesela hemen buradan buraya bu konuya girelim. Gün boyunca, şimdi mesela ben de öyle gün boyunca kendini iyi hissedebilmek, ayakta kalabilmek için iftar ve sahurda genel olarak besinsel olarak doyurucu besinler grubunda neler var?
Hem iftarda hem sahurda özellikle posa içeriği yüksek olan gıdalar.
Dosya yüksek.
Mesela bu daha çok sebze ağırlıklı olabilir.
Yulaf mesela olabilir.
Protein, tabii yulaf, e, mesela bu tarifimizi az sonra yulafla da yapabiliriz, e, değiştirebiliriz.
Hmm, hmm, hmm. Avokado.
E, avokado da öyle ama şu an hani çok, e, evet popüler olmasına rağmen bizim Ramazan sofralarımızda çok tercih edilmezler.
Yok pek o.
O yüzden, e, yoğurt, özellikle ayran, kefir, benim Ramazan'da vazgeçilmezim kefir.
Süt ürünleri. Olmazsa olmazınız.
Olmazsa olmaz. Hatta Ramazan'da hem bağışıklığın aynen güçlenmesi hem de biraz daha sindirim sisteminin çalışabilmesi için yoğurt, zerdeçal, karabiber kürünü uygulayabilirler.
Sindirim dostu.
Yarım çay kaşığı zerdeçal, karabiber.
Hmm. Kefire mi ekliyoruz onları?
Aynen bunu kefire eklediğimizde, düzenli yaptığımızda göbeğin düzleştiğini, daha kendilerini e, bir su bardağı kadar kefir,
Aa, bir daha söyler misiniz onu? Yok. Kefir,
Kefir.
yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber karışımını günde
Çok güzel.
zerdeçal, karabiber, kefir.
bir kez.
Lipolitik etkisi var. Zayıflatıcı, metabolik
Tabii.
Benim tarifim nasıldı?
şey atıcı.
Şeyli, ayranlı, pul biberli.
Evet, sizin tarifiniz de ayranlıydı. Evet.
O da.
O da limon mu var içerisinde?
Soda, yoğurt, limon, pul biber.
Evet.
Yeşil sebze ağırlıklı gene tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Evet, yapıyorlar. Tabii ki yeşil, e, koyu yeşil yapraklı sebzeler, ondan sonra, e, patates, havuç, mısır, bezelye gibi nişasta içeriği yüksek olan sebzelerin dışındaki bütün sebzeleri istedikleri kadar danışanlarımız ya da izleyicilerimiz tüketebilirler. E, burada yağ miktarı önemli. Sebzelerimizin, e, besin değerinin kaybolmaması için hani buharda pişirmek ya da haşlama suyunu dökmeden tüketmek ve bir yemek kaşığından fazla zeytinyağı kullanmamak önemli.
Evet. Orada mesela salata çok tüketilen bir şey. Özellikle formuna dikkat eden kişilerin çok tükettiği besinlerden biri salata ama bazen bu sosu fazla koyduğumuz zaman aslında e, hani formumuzu korumaktan ziyade kilo aldırıcı hale de gelebiliyor değil mi? Bir salata var, bir de salata var.
Tabii.
Orada en önemli ölçek sizin için zeytinyağı da bir şey midir? Çorba kaşığı mı?
Hem bahsettiğiniz gibi soslar hem de, e, zeytinyağı ölçüsü. E, şimdi baktığımız zaman gün içinde tükettiğimiz çorbalardan ana yemeklere kadar, işte atıştırdığımız kurabiyelerden poğaçalara kadar her şeyin içinde yağ var. Dolayısıyla, e, yağ tüketimini sınırlayabilmek adına salatalara ya da yemeklere ekstra yağ evde yaptığımız şeylere konulmaması taraftarıyım. Onun yerine daha böyle, e, besleyici olan yağlar, ceviz gibi, badem gibi, e, kuru ve çiğ, e, kuru yemişler olursa daha sağlıklı olur.
Hmm. Kuru yemişler.
Ya da limon suyu belki değil mi? Daha tatlandırmak amaçlı.
Aynen, mesela sirkelerde limon ve sirke, özellikle, e, salatalarda sirkeyi ağırlıkla tüketebilirsek o salatanın glisemik indeksini düşürerek, e, kan şekerinin regüle edilmesinde destek olur.
Kan şekeri demişken oruç tutarken benim en çok belki izleyicilerimizden vardır tatlı krizleri.
Hı hı.
Şimdi göz, bugün bir künefe geldi bana, hocamız getirdi. Ya direkt iftarda künefeyle başlamayız herhalde. Bu tatlı krizini yenebilmek için var mı tavsiyeleriniz? Nasıl kontrol edebilirim? Ben yemekte annem bile küçükken derdim, anne hangi tatlıyı yaptın, ne yemek yaptın diye sormazdım.
Siz çok seviyorsunuz hocam her zaman.
Hatta küçükken dermiş ki bu tatlıcılar niye yemiyorlar da satıyorlar dermişim.
Tatlı yemeden kalkmıyor.
Küçük çocuk haklı.
Oo hocam.
Yoğurda da şeker atardı filan ama şimdi kontrol ediyorum. Çok zararlı biliyoruz bir doktor olarak da. Ama siz ne tavsiye edersiniz bu tatlı krizlerini frenleyebilmek için?
Unutmayın hocam. İnsan sevdiğini unutunca ne yapar? Bir daha hatırlamak istemez değil mi? Şekeri de unutmamız.
Vay, çok güzel bağladınız.
Unutacağız mı?
Unutacağız hocam. yirmi gün, yirmi beş gün.
Her aşk unutulur.
Aynen bu şekeri.
Ben dolabı açıyorum ne tatlı var diye bakıyorum, şekerli neler var.
Evet hocam, hep gözünüzün ön-, önünde olduğu için istiyorsunuz. Siz onu unutursanız, e, onu unutturmamız lazım.
Olmasın yani. Unutmam lazım.
Çünkü
Unutacağız.
Aramızdaki sevgi, aramızdaki...
çocukluktan beri.
Hocam unutamam, unutamam diyecek ki ben onu unutsam o beni unutmaz.
Sütlü tatlı mı yiyelim? Nasıl açalım? Ya da yani onu kontrol edelim en azından.
Hocam tabii bunu da şöyle, önce şekeri unutabilirsek eğer, unutursak bunu haftada bir kez bile tercih ettiğimizde ağır gelir.
Hmm. Unutamam seni, unutamam seni.
<laughs> Bak biliyorum ben. <laughs>
Unuturuz hocam, sizinle bir <laughs> çalışalım.
E dediğiniz gibi kuru kayısı hurma belki tatlı ihtiyacını keser.
Evet.
Ee, yani tatlı ihtiyacı öyle bir şey ki Özlem Hanım.
Ben de çikolatacıyım mesela.
Ee, bir şey gibi, çığ gibi büyüyor.
Evet.
Hmm.
Yani kişi de ilk başta bu ufak ufak atıştırmalıklarla başlıyor mesela.
Devamı geliyor, arka arkası geliyor, arkası.
Kuru meyve de kesmez.
Alışkanlık belki de ya biraz değil mi?
Tamamen alışkanlık. O yüzden
Benim de saatim var, o saat dizi seyrederken illaki o çikolata yenecek yani. Hep gün içinde gelmiyor.
mesela yanında çay ya da kahve varsa, atıyorum eve gittiniz akşam saat on buçuk değil mi?
Var, yanına istiyor.
Kahvenizi bir güzel yapmışsınız, ayaklarınızı uzatmışsınız, hemen böyle ufacık bir şey istiyorsunuz.
Ay çok güzel oluyor. Evet, aynı ben. Bravo. Evet.
İşte o tamamen birbirini çağrıştıran şeyler. Ben mesela danışanlarıma ilk etapta o şekersiz çay kahve olayını bile, e, bir farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Neyle yiyorsunuz, neyle içiyorsunuz? Eğer her çay içtiğinizde yanında bir kurabiye isteğiniz varsa o zaman o çayı bırakın.
Hı.
Ya da ben şöyle yapıyorum.
Yeşil çay ya da beyaz çayı tercih edelim.
Evet. Tatlı aldık mesela bir iki saat sonra bunu iftarda da oruçken de yapabilir miyiz? Ya da Ramazan ayında spor yapıyorum ben. iki saat sonra koşuyorum. Hani diyorum buradan girdi bir taraftan çıkartmam lazım. O zaman kendimi iyi hissediyorum. Ee, Ramazan ayında oruç tutanlar için ne zaman spor yapabilirler?
Ha, hak ettim diyeceksin.
İftardan iki üç saat sonra spor yapabilir miyiz?
Şöyle sevgili hocam, eğer kişi evdeyse hani çok fazla bir efor sarf etmiyorsa ya da çalışma hayatında değilse hem sabah hem akşam iftardan sonra olmak kaydıyla günde iki kez egzersiz yapabilirler. Ama tabii bu açık hava egzersizleri temiz havada daha çok tercih ediyoruz ya da, e, bazı videolar var ev egzersizlerine dair, onları yapabilirler.
Yürüyüş bandı, koşu bandı, açık hava egzersizi.
Sadece egzersiz programı da yeterli olur diyoruz.
Bugün bir tarifimiz var. Onu da izleyicilerimize paylaşalım. Bu e, bir omlet mi?
Bu bir krep sevgili Özlem Hanım.
Krep, ha omlet.
Ee, bu nohut unuyla yapılmış, glutensiz, e, çölyak hastaları için de uygun, aynı zamanda yumurta alerjisi olanlar için de uygun bir krep. İçerisinde yumurta yok, e, beyaz un ya da işlenmiş herhangi bir, e, madde yok. Nohut unuyla hazırladık bunu. E, yaklaşık yarım su bardağı kadar nohut unu.
Normal undan çok daha mı kalorisiz?
E, kalori açısından ziyade besleyici özellikleri daha fa-
Besleyici, okey.
Ama tatsız tuzsuz diyorsunuz yani.
farklı. Tatsız tuz, tuz koydum.
Su koydunuz.
<laughs> Yarım çimdik <laughs> tuz attım içine, tuzu var.
<laughs> Tamam.
Ee, içerisinde tokluğu uzun süre artırabilmek için hem de omega üç içeren keten tohumumuz var.
Hmm, tabii. Keten tohumu çok kıymetli.
Evet. Aynen, keten tohumu aynı zamanda menopoza giren hanımların da sık ve düzenli tüketmesi gereken bir, e, yağlı tohum grubu. Aynı zamanda sindirim sisteminde çalıştıracak yüksek posaya sahip. E, bir, e, yemek kaşığı ölçüsünde zeytinyağımız var. Burada malzemelerimizi harmanladık, çırptık ve, e, çok az yağda tavamızda biraz çevirerek nohut unlu krebimizi elde ettik.
Tok tutucu bir tarif. Hem de kalorisi düşük.
Evet, aynen bunu,
Ne zaman yiyeceğiz bunu?
Sahur.
bunu sahurda yiyebiliriz hocam.
Sahurda yiyebiliyoruz.
Yanında mevsim sebze.
Bal üstüne sürüp
Bal, bal glisemik indeksi yüksek biliyorsunuz.
yüksek.
Onun yerine daha böyle, e, yavaş yavaş çilek çıkmaya başlayacak, e, yaz
Reçel olmaz zaten. Hmm, meyvelerden.
Ya da çikolatayı.
meyvelerini ekleyebiliriz.
Çikolata olmaz.
Aa,
<laughs> Güzel olur krebin içine. Muzla çıktı şey çileği de koyduk mu tamam.
Sahurda olmaz.
ufak bir waffle altlığı
Sabah
<laughs>
gibi.
dil, gündüz ağzın dilin kurur.
Waffle'a giriyor.
Susas, yani e, glisemik endeksi yüksek.
Ay tabii susatır o.
Sonra senin şekerin yükselir. Dili ağzın kurur.
Aynen, sonra orucu tutmak da zorlaşır.
Orada iftar, iftar sabır sabır yani.
Doğru. Ağır bir de çok ağır o.
O yüzden Ramazan'da biz hep işte beslenme bir diyet uzmanıyla beraber olursa, e, uzun süreli açlıklara daha rahat dayanabiliriz.
Dikkat etmek lazım. Tatlıya çok dikkat etmek lazım. Kesinlikle.
E, herkesin yaş grubu farklı, beslenme alışkanlıkları farklı.
Muz olabilir mesela yanında. Çok tatlı istiyorsak hafiften.
Muz da, muz olgunlaşmamış muzsa okeyiz ama,
Hmm.
Aa, ne oluyor ikisi arasındaki fark?
e, yumuşak, e, diğeri daha şekerli oluyor. Diğerinin glisemik indeksi daha yüksek oluyor.
Gerçekten.
Aynen, diğeri de, e,
Kalorisi yüksek mi oluyor
Yine de yani
olgunlaşmamış olan.
olgunlaşmış?
E, kalori değerleri çok fark etmeyebiliyor ama,
kristal şeker ama yani
Şekeri fazla.
e, şeker oranı fazla.
normal kristal şekere göre daha sağlıklı ama yani bir meyve şekeriyle
Tabii ki, tabii ki.
Ya bak onu bilmiyordum.
kristal şeker bir değil ama.
Siyahlaşmaya başlamış olan şekeri yüksek.
Aynen, daha diri, daha olgun muzlar, yeşil
Ben öyle severim evet.
Hmm.
muzlar bunların üzerine koyabilirsiniz. E, diyet yaparken ya da tercih ederken kullanabilirsiniz.
Ama bunu mesela beyaz peynir domatesle falan da tüketebilirsiniz değil mi?
Yani, e, tadını beğenenler için tabii ki hani, e, birlikte kullanmak isteyenler için içinde yumurta olmadığından dolayı hani peynirle veya normal kahvaltılıklarla beraber tüketilebilir.
Peki normal zamanda, şimdi Ramazan'dan bahsettik de bir de açlık orucuna giriyorlar. Yani çok uzun süre hiçbir şey yemeden durmak. Aslında bunun çaresi bu, yemeyeceksin, öyle formda kalacaksın gibi bir şey. Siz buna katılıyor musunuz?
Su diyetinde falan var bu, evet.
Evet, beş farklı diyet var bu açlık, e, oruçları ile ilgili.
Tabii bir sürü çeşit diyet var.
E, biz hiçbirini önermiyoruz. <laughs> Önce onu söyleyelim. Zaten popüler olan şeyler genelde diyetisyenlerin ya da uzmanların önermediği şeylerdir. Daha sağlıksız olan, e, kişinin kendini bir nevi cezalandırarak yaptığı uygulamalardır. Bu tarz diyet diyoruz açlıklar aslında. Açlıklarda, e, uzun sürede metabolizma hızı yavaşlıyor. Kas kayıpları, e, yararlı vitamin ve minerallerin ne yazık ki idrar ve dışkıyla atılması meydana geldiği için işte ciltte solgun bir görünüm, ondan sonra saçlarda avuç avuç dökülmeler, e, tırnaklarda kırılmalar ve solgun bir görünüm ne yazık ki olabiliyor. O yüzden, e, biz diyoruz ki yaşam tarzınız nasılsa buna uygun bir beslenme modeli geliştirip aynı zamanda her besinden de dengeli bir şekilde tüketmenizi sağlıyor.
Vücudun ihtiyacı olan mineralleri, vitamini, protein alman lazım ama gereksiz.
Evet. Ya bunda bir de şey de çok önemli hocam.
Evet.
Yaptığınız iş önemli, uyku saatiniz çok önemli değil mi diyete göre?
Hı, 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 çok önemli.
Hepsi.
Ama fazla beslenme de vücudu yorduğu için bağışıklığın düşüyor. Aslında az yemek bağışıklığı güçlendirir. Vücut bağışıklık sistemi bu sefer e, sindirim sistemiyle uğraşmadığı için kendi işte mantarıyla, vücudundaki virüslerle, bakterilerle uğraşıyor. Bağışıklık güçlenebilir. Ama e, o tamamıyla açık aldığımız zaman bu sefer gerekli ihtiyacı olan, elzem olan vitaminleri, peptitleri, proteinleri almazsan da ne çocuklarda, ne erişkinlerde ne sağlıklı düşünebilirsin, ne sağlıklı bir yaşam sağlayabilirsin diye düşünüyorum.
Tabii ki geçen, e, bir tanıdığımla toplantı yapmak için oturduk mesela. E, if diyetine başladığını söyledi. Dedim ki bari benim yanımda hani bunu <laughs> söyleme. Hani kız böyle şeydi, ölü balık gibi bakıyordu tabiri caizse, işte sekizinci saatindeyim açlığımın, acaba bir ayran mı içsem, soda mı içsem, ne yapsam?
Oo.
Hani, e, mücadelesi de çok zor. Dolayısıyla burada bir cezalandırma psikolojisi var kişilerde. Aslında ben şöyle söylüyorum, sağlıklı olduğunuz müddetçe, e, kilonuz kaç olursa olsun çok güzel bir insansınız. Ama tabii ki bu kilo, fazla vücut yağ oranı sizin sağlığınızı tehlikeye atıyorsa ve nefes almaktan uyku uyumaya kadar yaşam kaliteniz düşüyorsa lütfen kilo verin.
Bu çok başka bir şey.
Bunu kendiniz için yapın. Ee, eş dost için değil, daha iyi görünmek için değil, otuz altı beden olmak için değil, tamamen kendi iyiliğiniz için.
Tabii. Bir de Elif Hanım şey var, şimdi pandemi sürecindeyiz. Bağışıklığımızı korumak, sağlıklı olmak da çok önemli. Yani bir taraftan formda olmaya çalışırken bağışıklığınızı düşüp daha kötü bir mikrop alıp hasta da olabilirsiniz. Bu bir şey yapayım derken daha kötü bir şeye sebep olmak da olabilir değil mi? O yüzden sağlıklı beslenmek önemli olan.
Tabii ki. Tabii ki ba-, bahsettiğiniz mesela uzun süreli açlıklarda bağışıklık da doğrudan etkileniyor. O yüzden mesela biz Ramazan ayında da dahil olmak üzere, e, işte sahursuz oruç tutmayın, iftarı dengeli yapın. Bazı, e, aile alışkanlıkları iftarın tek besin çeşidiyle, e, açıldığı şekilde mesela sadece yoğurtlu mantı yapıp tüketiyorlar. Bazı evlerde salata hiç olmuyor. E, bazen mesela Ramazan ayı diye balık hiç tüketilmiyor. Bazı besinler tamamen elimine edilebiliyor farkında olunmadan.
Evet, evet.
O yüzden soframızı zengin ve renkli tutmaya gayret edelim.
Çok güzel öğütlerdi, bilgilerdi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Elif Hanım.
Ağzınıza sağlık. Ben iftarda çiğ köfteler, lahmacunlarımı, kebaplarımı hazırlıyorum. <laughs> Demiyorum, espri yapıyorum. Dedik, dediğiniz gibi uymamız lazım.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Biz de sohbetimize estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor Ahmet Duymaz'la devam ediyoruz.
Hadi bakalım.